Nereye gidiyorsun?
Açtım. Herkese günaydınlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sabahleyin kalktıktan sonra biz şöyle 2 saat falan bahçelerde iş yapıyoruz her sabah. Ondan sonra kahvaltı ediyoruz. Fakat dün çok yağmur, çok demeyeyim de biraz yağmur yağdığı için bahçeler yaş. Dışarıda iş yapamayacağız. Anca çayımızı koyduk. Geldik salatalarımızı toplamaya. Biz bu salataları ayın 14'ünden beri koparıyoruz. Bugün ayın kaçı? Bugün 13'ü mü? 12'si mi? O civarda. Yani tam bir ay oldu sayılır. Erken kalkan yol olur hesabı.
Yol alır.
Yol alır hesabı. Kalkınca böyle ilk önce işimiz kahvaltıdan önce işleri yaptıktan sonra salataları topluyoruz. Sonra kahvaltı sofrasına gidiyoruz. Dışarıda bir salata ektik arkadaşlar. Onlar anca çiçek açmaya başladı, kök vermeye başladı. Tabii ki onlara da iyi bakıyoruz. Bizim tüm ürünlerimiz burada doğal. Domateslerimiz, biberlerimiz, salatalarımız. Daha önceki videolarımı izlerseniz tabii ki orada görürsünüz ne verdiğimizi. Bahçenin de en güzel tarafı böyle hasat etmek, toplamak. Salataların içine arkadaşlar mutlaka dereotu ekiyorum. Bu değişik kadife çiçeklerden ekiyorum. Bazı yerde karagöz diyorlar. Biz kadife çiçeği diyoruz. Bu latinden de ekiyorum. Bu latin çiçeği yeni çiçeklerdenmiş.
Latin.
Salataya doğrayabilirsiniz bunu. Ama biz daha denemedik yani.
Yenilebilen.
Peki yenilebilen ama alışkanlık olması gerekiyor.
Yenilebilen çiçekler arasında.
Özellikle bahçeden, seranın içinden ve bahçeden de otları, yabani otları sıfırlamıyorum. Neden sıfırlamıyorum? O minik minik gezenti böcekler var ya, böyle biberlerin üstüne geliyor falan. Onlar ilk önce yabani otlara geliyor.
Hı.
Oraya yerleşiyor.
Bunları toplamayacaksın mı?
Hangilerini? Ha, onları göremedim mi?
Domatesler de bayağı oldu ama bunlara biraz daha var.
Domatesler kızı. İnşallah kızarcıklar yakında.
Evet. Bugün bayağı da rüzgar var. Bu baharattan da ekiyorum arkadaşlar. Böyle değişik koktuğu için böcekler seraya yaklaşmıyor. Değişik bir
Aroması.
aroması var. Neydi ormanlarda yetişen ya? Kekik.
Kekik.
Değişik bir kekik türü.
Kekik mi?
Ama yabani kekik değil. Ekersen oluyor, ekmesen olmuyor. Her sene yenilemek gerekiyor. Mis gibi kokuyor. Biz etlerde kullanıyoruz bunu. Genellikle bunu Balkanlardan gelenler çok kullanıyor. Yani bizlerde buna tavuk otu diyoruz. Bazı yerde kuzu otu diyorlar. Bazı yerde çubrika diyorlar. Neticede bir bitki. Şimdi de biraz semizotu toplayalım kahvaltı için.
Sen şimdi
Semizotları mis gibi çıtır çıtır. Havalar ısınınca hemen serada başlıyor çıkmaya. Ben biçiyorum, onlar çıkıyor. Ben biçiyorum, onlar çıkıyor. Tamamen biberler ürün vermeye başlamayınca onları yok etmiyorum. Neden yok etmiyorum? İşte başlamışlar. Böyle ufak ufak onlara yerleşmeye. Bu gezenti böcekleri.
gezenti dedikleri.
Bibere gelmesin, onlara gelsin diye bırakıyorum bu yabani otları. Gerçi bunlar yarısı yabani, yarısı da normal. Bir sene ekmiştim, her sene çıkıyor şimdi. Şöyle kahvaltı için. Oh! Toprak. Bu sabahlık bu kadar yeter. Her sabah topluyorum. Daha kartlamış olanların da tavukları çıkarıp veriyorum. İki tane de sürpriz biber koparayım.
Sürpriz.
Sürpriz. Yeni başlayınca sürpriz oluyor. Seradan bu kadar. Şimdi kenardan kenardan of.
Of, domatesler de mis gibi vallahi çok güzel. Yediler gübreyi de, tavuk gübresini. Ben burada bir tane kalmış.
Burada var bir tane. Ha, onlar. Alttaki.
Onlar büyüyecek de. Şimdi kenardan kenardan gidelim. O kızartma kabakları da koparalım. Biraz çamur ama çok büyümüşler. Kenardan gördüm.
Tamam.
Ha, oradan çek. Yaklaşma, gelme.
Çekiyor.
Sabahleyin yumurtalı mücver yapayım mı?
Olur.
Kabaklı. Mücver de değil de işte neydi o, melemen gibi.
Değil mi?
Oo maşallah bu biraz fazla büyümüş ama içi tazedir.
Şeye, turşuya koy onu.
Turşu mu yapayım?
<laughs> Turşuya koy.
Tamam, turşuya koyayım salatalarla.
Daha da güzel oluyor.
Kabağın turşusu da çok güzel oluyor.
Heh.
İşte bizim
Gitti.
misafirlerimiz geldi sabah sabah. Ciyak ciyak kirazları, dutları yemeye. Ama tabii ki paylaşmak zorundayız onlarla. Onların nafakası da bizim bahçeden.
Evet.
Bir ileride de var, onu da koparayım. Çıkalım.
Tamam. Evet. Daha ne toplayacaksın?
Biraz dereotu koparayım. Semizotuna çok güzel yakışıyor kabağa. İşte bizim bahçe her yerde semizotu. Çıtır çıtır tazecik. Oh maşallah.
Sen gelme. Biraz çamur gibi böyle karşıdan çek beni.
Tamam.
Pazıya bak pazıya. Bugün pazı mı yapsam ne yapsam? Pirinçle.
Olmuş ama ha.
Yani bu çok o şey taze, çok güzel.
Hem de nasıl. Bunlar da çilek. Böyle 20 metre uzunluğunda. Dereotları da orada. Biraz çamur olduğu için girmemeye çalışıyorum.
Ben dereotlarını hiç ekmiyorum. Her sene kendileri çıkıyor. Bıraktım onları yabana. Tohumu dökülüyor. Gelen sene tekrar çıkıyor. Ekmeye gerek yok. Geçen sene ektim, bir teyzeden tohum almıştım. Teyzeye alışveriş olsun diye. Ama 5-6 tane tohum şey çıktı. Dereotu çıktı, olsun, helal hoş olsun. Arkadaşlar arka bahçeyi de bir kontrol etmem lazım. Patikanın boyundan boyundan. Biraz çamur gibi. Burada vişnatımız da oldu olacak. Çok güzel bir meyve. Vişne değil, kiraz değil. İkisinin arası ama şahane bir lezzet. Ana ağaç bu. Bu yavrusu. Bu burada yavru. Yavru daha önce oldu meyvesi. Ananın daha az. Öbürü de bu minik dalda yavru. Yerli bir bitki. Çok uğrayan bir meyve. Üreyiyor çok. Çok oluyor. Of. Güzel otlanmış. Otları hiç kazmayacağım bahçeyi. Otları da kesmeyeceğim tamamen. Böyle oradan buradan iri otlarını koparıyorum. Onlar çok faydasını görüyorum bahçede. Dediğim gibi o gezentiler onlarda yapışıp kalıyor. Otlarda bitkiye, ektiği meyvelere, sebzelere geçmiyorlar. Burada benim salatalarım.
Bunlar daha sonra olacak. Ama bugün yine bir 10 poşet yapacağım. 10 tane fide yapacağım. Seranın içinden onlar bitince 2 ay sonra onlar bitiyor. Yoruluyorlar. Çok yaptıkları için. Onların yerine ekeceğim. İşte böyle arkadaşlar. Beni takip etmeye devam edin arkadaşlar. Güzel sürprizler olacak inşallah. Herkese güzel günler diliyorum. Kanalıma abone olup beğeni tuşuna basarsanız mutlu olurum. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.